اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İsmailağa Ecir Kapısı yeni bölümüyle karşınızdayız. Kıymetli Ömer Akyıldız hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Allah razı olsun. 2021 yılı faaliyetlerimizi konuşacağız hocam bugün sizlerle. 2021 yılında açılan ve hizmete giren İsmailağa Külliyesi ve hizmetleri hakkında malumat verir misiniz bizlere?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn, emma ba'd. 2021 yılı için öncelikle şunu söylemek istiyorum. 2021 yılı bizim için gerçekten çok böyle feyizli, bereketli, yardımlar ve sosyal faaliyetler açısından biraz koştuğumuz bir yıl oldu. Yani daha önceki yıllara nazaran daha fazla iş yaptığımız, daha fazla kişiye ulaştığımız bir yıl oldu. Bu hususta evvela hem burada bu işi yerine getirmek için çalışan kardeşlerimize buradan teşekkür ediyorum, ekibimize. Ve bu ekibin bu işleri yapması için bu işe destek olan, maddi manevi hem gerek gönülden duasıyla destek olan, gerek bu işe parasıyla destek olan, madden destek olan kardeşlerimize buradan çok teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Allah hayırlarını kabul etsin. Ahirette kat be kat ecri mükafatıyla onların karşısında bu hayırları çıkartsın. Önce buradan başlamak istedim. Hepsine teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. 2021 yılı külliye faaliyetlerimizle ilgili anlatacak olursak bu sene bizim için nasıl söyleyelim, külliyemiz faaliyete geçti. Yani oluşması için uzun süre hazırlık yaptığımız, yıllar süren arsa süreci var. 2019 yılının Eylül ayında buraya ilk kazmayı vurduğumuzda onu planlamıştık. İşte 2021'in Eylül'üne inşallah eğitim başlayacak burada diye 2 yıl sonrasına. Allah nasip etti elhamdülillah. 2021 yılı Eylül ayı itibarıyla külliyemizde eğitim, tedrisat başlamış oldu.
Başla.
Külliyemizde eğitim açısından söyleyecek olursak iki tane temel eğitimimiz var burada. Tekamül ve ihtisas talebelerimiz burada vazife yapıyorlar. Yani vazife yapıyorlar diyelim, eğitim alıyorlar.
Tekamül ve ihtisastaki eğitim gören kardeşlerimize aslında ben talebe değil hoca demek istiyorum. Çünkü onların her birisi Anadolu'nun çeşitli bölgelerinden, ülkemizin çeşitli yerlerinde bulunan medreselerden 5 yıllık eğitim neticesinde icazet almış, yani o eğitimi başarıyla bitirmiş ve o başarılarıyla birlikte buraya gelip külliyede, İsmailağa'da tekamül ve ihtisas eğitimi almak üzere yapılan sınavdan, imtihandan başarıyla elde etmişler. Başarıyla buraya alınmışlar. Bunların her birisi hoca kardeşlerimiz. Biz burada onlara önce tekamül, 2 yıllık tekamül yaptırıyoruz. Yani daha evvel okudukları derslerin bir kısa tekrarından sonra onlara daha bir genel bir ufuk vermeye çalışıyoruz. Ve daha ziyade tasavvufa, tarikata yönelik eğitimlerini veriyoruz. Onların fıkha temelli, fıkıh ağırlıklı eğitimlerini veriyoruz. İhtisasta ise onlara artık bir alan seçmelerini istiyoruz. Yani genel İslami ilimlerden sonra kendilerine ait bir alan belirlemelerini sağlıyoruz onların. Kimisini tefsirde, kimisini hadiste, kimisini fıkıhta, kimisini kelamda, kimisini tasavvufta ayrı ayrı bizim ihtisas bölümlerimiz var. Bu ihtisaslarda bu kardeşlerimiz bu konularda mütehassıs olan, işte icabında orada yani bizim ihtisas bölümümüzde yazılan, yapılmış çalışmalardan oluşan kitapları İsmailağa Yayın Evimizde yayınlıyoruz. Yani burada kitap yayınlayacak seviyeye getirmiş oluyor talebemizi. Ya onlar orada hazırlıyorlar. Gerek ehl-i sünnet müdafasına dair olsun, gerek genel güncel konulara dair olsun. Böyle kitaplar oradan, oradaki ihtisastaki hoca kardeşlerimizin yetişmeleri neticesinde kitap yazacak seviyeye geliyorlar artık ve onların kitaplarını biz İsmailağa Yayın Evi'nde yayınlıyoruz. Tekamül ihtisastan böylece kısaca bahsetmiş oldum. Orada başlamış oldular, eğitime başlamış oldular. Daha evvel bizim tekamül ve ihtisas medreselerimiz yine İsmailağa Camii etrafında 3-4 binada, bir yerde eğer de küçük bir yerimiz daha vardı, 5 bina diyebileceğim ayrı ayrı noktalarda hizmet yapıyordu. Bu da hem dağınıklık getiriyordu, hem talebenin dağınıklığını hem hocaların da yorgunluğunu getiriyordu. Bir binadaki dersten çıkan hoca efendi işte 15 dakika yürüyüp koşarak gidiyor öteki binaya. Nefes alıp hazırlanmadan daha soluk almadan derse giriyor. Böyle bir sıkıntımız söz konusuydu. Elhamdülillah külliye bize bunu sağlamış oldu. Allah evet hepsini bir araya getirmiş oldu.
Cem etmiş oldu.
Allah Celle Celaluhu okuyanlardan da, oraya yardım edenlerden de, destekleyenlerden de Allah razı olsun.
Amin.
Ve külliyemizde ayrıca tekamül ve ihtisasla birlikte neyimiz var? Bizim bir fetva hattımız var. Orada çok önemli. Fetva hattımız ne yapıyoruz? Dini meseleleri danışma hattı diyoruz oraya. Türkiye'mizin genelinden aylık yaklaşık neredeyse 10 bine yakın soru cevaplıyor burası.
Yurt dışından da aramalar oluyor hocam.
Tamam, yurt içinden, yurt dışından pek çok soru soruluyor. İnsanlar buraya güveniyorlar ve biz de verdiğimiz soruları daha ziyade, daha ihtiyatlı sorular cevap veriyoruz Hanefi mezhebine uygun ve ihtiyata uygun. Yani azimetle amel et aziz hakka gidelim diyor ya Mustafa İsmet Garibullah Büyük Efendi Hazretleri, onun bize çizmiş olduğu düstura uygun olarak azimet üzere fetvamızı vermeye gayret ediyoruz ve halkımızın da bu hususta çok ciddi bir teveccühü söz konusu. Yani insanlar buranın vereceği fetvaya güveniyorlar. Biz de o güvene layık olmaya çalışıyoruz. Asla bunun dışına çıkmadan işimizi yapmaya çalışıyoruz.
Yani bir de hocam külliyede de adeta bir usta çırak ilişkisi de olmuş olmuyor mu? Fetvanın orada olması, yani orada okuyan talebe hocalarımız diyelim, yani hoca kardeşlerimiz görüyor şimdi fetva hattında bu gibi hizmetleri sağlayanları.
Tabii.
Bir usta çırak ilişkisi gibi oluyor.
Tabii ki.
Hem de derse de giriyorlar oradaki hocalar.
Tabii hem oradaki hocalar derse giriyor, hem ya onları görüyorlar yani orada işte yapılacak işin nasıl bir şey olduğunu, hem de orada yetişmiş oluyorlar, hem de dediğimiz gibi halkımıza bu manada, bu anlamda hizmetler yerine getiriyor. Külliyemizde ayrıca seminer salonumuz var. O da faaliyete girdi elhamdülillah. Bu sene seminerler şu an itibariyle yapılmaya devam ediyor. Dersler başlamış oldu orasıyla da ilgili, külliyemizle ilgili de. Gerek işte hafta sonları hani öğrenciler, talebeler, hocalar tatildeyken orası boş olduğu dönemlerde de hoca kardeşlerimizin düğünleri icabında mesela kullanabiliyor. Medresemizde okuyup bizim hoca olarak yetiştirdiğimiz bir kardeşimiz eğer evleniyorsa ona da efendime söyleyeyim bu anlamda şeyimiz oluyor yani. Orada bu hizmeti de yerine getiriyor. Ayrıca külliyemizde evet aşevimiz var. Onun aşevine ayrıca değinmek istiyorum. Evet. Külliye ile ilgili elhamdülillah dediğimiz gibi bu sene böyle bir açılış oldu. Külliyenin 2021 yılı boyunca yani baş taraflarında tabii inşaat vardı. Çok çalıştık bu hususta. Halkımızdan çok da destek istedik. Allah razı olsun. Bize yardımlarını esirgemediler, dualarını esirgemediler. Gönülden desteklediler ki bu kadar kişinin duası neticesinde Allah Celle Celaluhu da böyle güzel bir hizmetin ortaya çıkmasını, meydana getirilmesini Allah Celle Celaluhu ümmet Muhammed'e bizlere ihsan etti. Allah'ımıza hamdü senalar ediyoruz.
Allah razı olsun. Kıymetli hocam, İsmailağa Derneği'nin 2021 senesinde gerçekleştirdiği aşevi hizmetleri ve sosyal yardım faaliyetleri hakkında bize bilgi verir misiniz?
Elbette. Şimdi aşevi hizmetimiz dediğimiz gibi külliyemizin bir katı aşevinden oluşuyor. Aşevimiz nasıl söyleyeyim, artık ekmek fırınımız da bu arada faaliyete geçti elhamdülillah. Kendi ekmeğimizi de yapmaya başladık. Ekmeğin tamamını yapamıyoruz yavaş yavaş. Yani bu işler dediğim gibi böyle birdenbire oluşmuyor. Bir altyapı gerekiyor. Bu altyapı yavaş yavaş oluşuyor. Eylül ayında biz dediğimiz gibi başladık. Önceleri 2000-2500'de başlamıştık aşevinde yemek çıkartmaya. Şu anda 5500'e ulaştık. Allah'ımızın şükürler olsun. Günlük 5500 kişi. 2021 yılı itibariyle bizim Sosyal Tespit Komisyonumuzun yaptığı tespitler neticesinde ailelere götürdüğümüz pek çok erzağımız oldu. Yaklaşık sıcak yemek kapıyalara götürmüşüz. Dediğim gibi her gün işte yavaş yavaş gün gün artıra artıra sayısını. Buradaki aşevindeyken zaten günlük 2500'lük. Oraya geçtik. 2000'de başladık. 5500'e çıktık elhamdülillah. Bir yıl boyunca yaklaşık 1 milyon kişiye yemek vermişiz. Yaklaşık diyorum. Yani bu 3 aşağı 5 yukarı olur, 950 bin olur, 1 milyon 100 bin olur. Arasını tam kestiremiyorum ama yaklaşık olarak 1 milyon kişiye sıcak yemek götürülmüş bizim aşevimizden kapısına kadar gitmek suretiyle, götürülmek suretiyle. Şu an için elhamdülillah aşevimiz yemeğini pişiriyor, kendi hijyen şartlarda paketlemesini yapıyor, arabası kapısına kadar yanaşıyor. Ekmeğiyle beraber yüklenip, efendime söyleyeyim, medreselerin, dulların, yetimlerin, efendime söyleyeyim, yemek pişirmeyecek kadar yaşlı insanların kapısına her gün günlük arabalarımız çıkıp yemeklerini kapılara kadar dağıtmaya devam ediyorlar. Bizim sosyal yardım tespit komisyonumuz var. Böyle bize bu tür, hani şimdi bize, ben aşevinden bahsediyorum, kapıya yemek götürmekten bahsediyorum. Bu hususta elbette çok fazla kişi müracaat ediyor. Yani ciddi anlamda bize bir talep söz konusu. İnsanlar hele sıcak yemek veriyoruz deyince pek çok talep oluyor. Tabii bunu böyle aramadan, sormadan böyle işte her gelene şeklinde değil de bir sosyal yardım tespit komisyonumuz var. Verilen adrese kadar gidip kişileri yerinde görerek, bazen o belki bir tabak yemek istemiştir ama biz bakıyoruz ki bu kimsedir, hastadır, büyük sıkıntısı vardır, nüfusu çoktur, birçok meselesi vardır mesela. Belki biz onun istediğinden çok daha fazlasını yapıyoruz. Bazısına da gidip bakıyorsun ki onun herhangi bir ihtiyacı aslında yok yani. Bu da maalesef başımıza geliyor yani. Ya dolayısıyla o sosyal yardım tespit komisyonu dediğimiz komisyonun bu anlamdaki çalışması çok değerli. Kardeşlerimiz kapıya kadar gidip yerinde kişileri ziyaret etmek suretiyle bunu oluşturmaya çalışıyorlar.
Fatih bölgesinde genellikle değil mi hocam? İnşallah daha da
Yani çoğunlukla Fatih bölgesinde ama İstanbul içerisinde şu an için yaptığımız hizmet diyelim. <coughs> İstanbul'un pek çok yerinde efendim gidiyoruz. Yani sadece Fatih'le ilgili kalmıyoruz. Diğer pek çok ilçeye de gidiyoruz diyelim. Ama daha ziyade tabii önce en yakından başlıyoruz. Hani insan ilk önce komşularından sorumludur ya.
Evet.
İlk önce Fatih ilçesi bize daha yakın. Önce buralardaki talepleri değerlendiriyoruz. Tabii uzaklara özellikle sıcak yemek konusu biraz zor.
Tabii.
Yani diğer ilçelere. Ama olabildiğince yani elimizden geldiği ve gücümüzün yettiği kadarıyla Allah Celle Celaluhu'nun bize verdiği fırsat kadarıyla yapabildiğimizi yapmaya gayret ediyoruz. Burada sosyal yardımlarla birlikte deyince bir de şeyi de vurgulamak istiyorum ben. Sosyal yardımın yanında hani sosyal faaliyet olarak bizim emir bil maruf faaliyetimiz de var. İnsanların karınlarını doyurduğumuz gibi gönüllerini de doyurmaya gayret ediyoruz. Emir Marufçu hoca kardeşlerimiz var. Gerek İstanbul içerisinde, gerek İstanbul dışında illerde, ilçelerde emir bil marufa çıkıyorlar. İşte haftalık mesela mutlaka sohbetler zaten düzenleniyor. Esnaf ziyaretleri yapılıyor, hasta ziyaretleri yapılıyor. Hastane, hasta, hatta bizzat kendim katıldığım için biliyorum, hapishane ziyaretleri bile yapılıyor elhamdülillah. Bunlar çok kıymetli şeyler. Bir hastanın gidilip ziyaret edilmesi insanlara çok büyük moral oluyor. Yani bir hoca efendi tarafından bir hastayı gidip orada ziyaret edilmesi, yani ona 10 milyon lira verseniz bu kadar mutlu olmazdı belki de yani. Yani onun orada ziyaret edilmesi çok önemli. Bu anlamda emri maruf yapan kardeşlerimizden de Allah razı olsun. Onları destekleyen, bu hususta onlara sahip çıkan halkımızdan da Allah razı olsun diyoruz.
Amin, amin. Allah razı olsun. Peki kıymetli hocam, 2021 yılında Ramazan ayı içerisinde organize edilen faaliyetler nelerdir?
Ramazan ayında evvela öncelikli olarak bizim nasıl söyleyelim? Önce geçen sene pandemi vardı malum. Ramazan'da hani kumanya erzak dağıttık diyeceğim ama Ramazan'a gelinceye kadar da dağıttık biz. Çünkü o pandemi döneminde insanlar evlerinden çıkamadılar, sokağa çıkma yasağı vardı. Biz o dönemde kapı kapı dolaşarak pek çok kişiye paket götürdük. Özellikle daha evvelden bize müracaat olan bu insanların hele hele dışarıya çıkamadıkları, dükkanların, tezgahların kapalı olduğu bir dönemde, yani bu insan evlerinden hatta çıkamadıkları bu dönemde yardıma daha fazla ihtiyaçları vardı. Biz bu hususta binlerce aileye diyelim bu hususta elhamdülillah kapılarına kadar yardım yapmayı Allah bize nasip etti. Ya bu hususta bize destek olan halkımıza da ayrıca teşekkür ediyorum buradan. Allah cümlesinden razı olsun. Pandemi döneminde çok iş yaptık. Yani nasıl söyleyelim, buradaki kadro normal zamanda çalıştıklarından daha fazla çalıştılar. Yani günlük 8 saat değil belki 12 saat, 14 saate varan çalışmaları oldu. Bizzat kendi arkadaşlarım oldukları için biliyorum. Yani her günden daha herkes sokağa çıkma yasakları sebebiyle evinden dışarıya çıkamazken onlar herkesten fazla çalışmak suretiyle ihtiyaç sahiplerinin kapısına ihtiyaçlarını götürdüler. Allah hepsinden razı olsun. Yardım yapanlardan da Allah razı olsun. Bunu ayrıca ifade etmek istedim yani 2001 yılı faaliyetleriyle ilgili. Ayrıca Ramazan'da da dediğimiz gibi sıcak yemek çıkarttık.
Yemekleri efendime söyleyeyim yine sokağa çıkma yasakları vardı. Yemekleri, sıcak yemekleri kapılara kadar götürdük. Götürdük diyorum. Buradan bu İsmailağa Derneğimizin yapmış olduğu bir faaliyet olarak söylüyoruz tabii. Kardeşlerimiz kapılara kadar götürdüler, çalıştılar. Elhamdülillah Allah Celle Celaluhu Ramazan'da da bu faaliyeti bize nasip etti. Kumanyalar götürdük binlerce aileye. Kapılarına kumanyalar bıraktık. Allah'ımıza şükürler olsun diyoruz.
Kıymetli hocam, 2021 yılında kurban organizasyonlarımız çok bereketli geçti elhamdülillah. Bu hususta bizlere bilgi verebilir misiniz kısaca? Bunda, yani bu konuya da değinmeden geçmeyelim.
Evet, teşekkür ederim. Olur inşallah. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu sene kurban organizasyonu çok bereketli geçti kurban organizasyonumuz. Halkımızın teveccühü vardı. İnsanlar bu hususta bize güvendiler. Biz de kurban organizasyonunda onların yüzünü kara çıkartmadık. Kurbanları video bile çektik, gönderdik yani herkesin kurbanı kesilirken. Ve çok bereketli geçti dediğim gibi. Özellikle bizim kurban organizasyonumuzla ilgili temel bir şey söylemek istiyorum. Biz bu kurbanla kesilen eti ne yapıyoruz? İşte az önce bahsettiğimiz aşevinde yıl boyunca et olarak kullanıyoruz. Çünkü bir aşevinin en temel gideri et. Çünkü yemeğin içinde et olursa o yemek hani tatlı oluyor, lezzetli oluyor. İşte insanların ihtiyacı oluyor. Hele bir de sen bunu yardım olarak götürüyorsan düzgün bir şey götürmek istiyorsun. Bunun en temeli de içinde et olması gerekiyor. Bu eti nereden sağlıyoruz? İşte kurbandaki yapılan bağışlarla. Bu arada şunu da ifade etmek istiyorum. Biz yıl boyu bizim Sosyal Yardım Komisyonumuz, yani İsmailağa bağışçılarımız diyelim, kurban bağışı bize yapabilirler. Adak, akika, şükür kurbanı gibi kurbanları bize bağışlayabilirler. Biz onları da aynı şekilde yine hem gerek aşevinde kullanmak suretiyle, gerek medresenin yemekhanesinde kullanmak suretiyle onları da değerlendiriyoruz.
Gerekse yok, sosyal yardım olarak da
Yani gerekse sosyal yardım olarak da insanlara ulaştırarak da kullanıyoruz. Yıl boyu 12 ay boyunca da kurban bağışı halen daha yapabilirler. Bu hususta çalışmalarımız da devam ediyor.
adak, akika gibi nafile
Evet. Adak kurbanı, akika, nafile kurbanı, şükür kurbanı gibi.
12 ay boyunca.
Evet, 12 ay boyunca kurban faaliyetimiz de devam etmiş oluyor. Dediğim gibi Kurban Bayramı, kurban organizasyonumuz gerçekten çok bereketli geçti. Allah Celle Celaluhu bu hususta bize yardım eden, destekleyen halkımıza razı olsun.
Amin.
Buraya gönülden destek olan, bize dua edenlerden de Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Peki kıymetli hocam, bu gibi bağışları mesela talebe okutuyoruz. Talebeye hafızlık bursu olsun veyahut da talebe bursu olsun. Ondan sonra sosyal yardımlar ve ardından tabii kurban faaliyetleri, kumanya, yani bu gibi faaliyetlere destekçi olmak için en kolay şekilde nasıl bize ulaşabilirler? Bağışçılar, destekçiler nasıl, hangi yollardan ulaşabilirler?
Şimdi bize ilk önce ismailagadernegi.com adresinden bağış panelimiz var. Oradan girip ulaşabilirler. Oradan hem bizim banka hesaplarımızı görebilirler. Yani banka hesabını havale şeklinde yapabilirler. Ya da orada bağış panelimiz var. Bağış paneline girmek suretiyle bağışlarını yapabilirler. Çağrı merkezimiz aracılığıyla 0850 811 77 77 nolu çağrı hattı numaramız var İsmail Ağa'ya ait. Bir de özellikle numaramız önemli. Neden? Başka yerlerden, bu numaranın haricinde başka yerlerden İsmail Ağa'dan arıyoruz deyip arayan, ne diyelim buna, bu işin korsanlığını yapan. Bunu ifade etmek zor ama söylemek lazım. Yani her güzel şeye sahtesi musallat arkadaşlar. Her güzel şeye sahtesi musallat. Bir şey çok güzelse, bir yerde iyi bir hizmet varsa, güzel bir şey varsa mutlaka ona sahtesi musallat oluyor. Dolayısıyla İsmail Ağa'nın çağrı merkezinden aranmayan 0850 811 77 77 nolu İsmailağa Çağrı Merkezi hattının dışında İsmail Ağa'yız diye arayanlara itibar edilmemesini özellikle halkımıza tembih etmek istiyorum. Allah Celle Celaluhu yardım yapanlardan razı olsun. Yardım yapmayıp gönülden destekleyen, dua edenlerden de razı olsun. Allah'a emanet olun diyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ettik hocam. Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun. Kıymetli seyircilerimiz, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olunuz. Sağlıcakla kalınız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.